Yüreğimi kan revan içinde bıraktın. Damla damla kan olup gözlerimden aktın. Kış ortasında kor olup ciğerimi yaktın. Senin de, senin de ciğerin yansın. Ellerini tutup gözlerine bakmak nasip olmadı. Yüreğimi boş bıraktın, kalbim aşkınla dolmadı. Gücüm tükendi, sevmeye mecalim kalmadı. Senin de, senin de sevmeye mecalin kalmasın. Gönül oyunuymuş senin sevda dediğin, bilemedim. Seni düşünmekten gözyaşlarımı silemedim. Herkes seni sordu bana, ihanet etti diyemedim. Sen de, sen de ihaneti yaşayasın. Sen de ihaneti yaşayasın.
Bu ne sevdaydı, düşürdün beni. Yüreğim yanıyor zalim, yüreğin yansın. Of, yüreğim yanıyor zalim, yüreğin yansın. Böyle mi bırakır seven seveni? Yüreğim yanıyor zalim, yüreğin yansın. Of, bağına bahçana zalim, baykuşlar konsun. Yüreğim yanıyor zalim, yüreğin yansın. Of, bağına bahçana zalim, baykuşlar konsun.
Yüreğime sızı koydun, hayatımı mahvettin. Küstürdün dünyaya, geleceğimi mahvettin. Seni deli gibi sevdim, sen beni yok ettin. Sen de, sen de bu dünyadan yok olasın. Yalan sözlerin büyülemiş, gerçeği görememişim. Sen bir yılanmışsın, zehrini kustun, görememişim. Dillerim lal olmuş, yalancısın diyememişim. Senin de, senin de dillerin lal olsun. Sevgin de, sevdan da yere batsın, dünya senin olsun. Hiç kimseyi sevme, kalbin paramparça olsun. Sildim seni seven yüreğimden, haberin olsun. Sen de sil beni, benim aşkım sana zehir zıkkım olsun. Sen de sil beni yüreğinden, aşkım sana zehir zıkkım olsun.
Sebebi sen oldun bu ahuzarın, Her iki cihanda zalim olmasın yerin. Her iki cihanda zalim olmasın yerin. Vurduğun hançerin yarası derin. Yüreğim yanıyor zalim, yüreğin yansın. Of bağına bahçana zalim, baykuşlar konsun. Yüreğim yanıyor zalim, yüreğin yansın. Of bağına bahçana zalim, baykuşlar konsun.
Kış ortasında kor olup ciğerimi yaktın. Senin de ciğerin yansın. Gücüm tükendi, sevmeye mecalim kalmadı. Senin de sevmeye mecalin kalmasın. Seni deli gibi sevdim. Sen beni yok ettin. Sen de bu dünyadan yok olasın. Dillerim lal olmuş, yalancısın diyemedim. Senin de, senin de dillerin lal olsun. Sil beni, sil beni yüreğinden. Aşkım sana zehir zıkkım olsun. Zehir zıkkım olsun. Şiir Necati Kaplan.